Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lam harfi ile uzun bacaklı leylek laklakı çizeceğiz. İlk önce ayağımızı ve bacağımızı tamamlıyoruz. Boynunu çiziyoruz. Kocaman ama kocaman göbeğini çiziyoruz arkadaşlar. Gagasını çiziyoruz. Başını çiziyoruz. Saçlarını sakın unutmayın arkadaşlar. Çok önemliler. Boynunu tamamlıyoruz. Kuyruğunu çiziyoruz. Kuyruğu çok önemli. Hızlı gidebilmesi için arkadaşlar. Kanatlarını da çizdik arkadaşlar. Ve unuttuğumuz diğer bacağını çiziyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, leylekler bacaklarını neden bir bacaklarını havada tutarlar biliyor musunuz? Çünkü balıkları yaka-, yakalarken bir bacakları yorulur, diğer bacaklarına geçiş yaparlar. Bu da onlara kolaylık sağlar. Gözünü de yaptık arkadaşlar. Şimdi boyamaya geçiyoruz. Herkesin sevdiği yer arkadaşlar bu yer. Ben bile çok seviyorum. Şimdi gagasını turuncuya boyuyoruz. Arkadaşlar, gagası sence havuca benzemiyor mu? Bence benziyor. Bacaklarını da turuncuya boyuyoruz arkadaşlar. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Az pişirdim yemedi, şıngıraklı tavada. Leylek leylek uçmadı, hiç sözümü tutmadı. Ah koca leylek ah, vah koca leylek vah. Leylekler havalar soğumaya başlayınca sıcak diyarlara göç ederlermiş. Hem soğuktan üşümemek için hem de yiyecek sıkıntısı çekmemek için. Ama bizim laklak bulunduğu yerde arkadaşlarıyla çok mutluymuş. Ayrılmak istememiş. Göç vakti göç vaktinde leyleklerle beraber göç etmemiş. Kış gelmiş, bizim laklak çok üşümüş.
Soğuktan donmaya başlamış. Başına şapkasını takmış. Leylek LAKLAK başına şapkasını takınca le. Rüzgar çıkmış. Vuuu, şapkası düşmüş. Birden bizim leylek donmaya başlamış. Li. Arkadaşları leylek laklaka üşümesin diye şapka ve atkı vermiş. Mutlu olmuş, öpücük atmış. Lü. Lü. Hadi arkadaşlar hep birlikte söyleyelim. Başına şapka takmış. Le. Şapkası düşmüş. Li. Bize öpücük atıyor. Lü. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. KANALIMIZA ABONE OLMAYI UNUTMAYIN. İnşallah videomuzdan yararlanmışsınızdır. Burada kalın. Allah'a emanet olun.